Arkadaşlar çok kötü bir tane haberim var. Ben maalesef YouTube'u <laughs> bırakıyorum. Tabii ki de aa! Elimi bırak! Tabii ki de şaka arkadaşlar. Aa, ısırmayı bırak. Isırmayı bırak. Bak video çekiyorum. Malkız. Bu arada biraz önceki çektiğim videoyu izlemeyenler, izleyenler bilir. Benim bir tane kedim var. O, o elimi ısırıyor. Arkadaşlar. Aa! Aa! Elimi ne acıttın? Bu arada biraz önceki videoyu izlemeyenler için kedimi de göstereyim. Şöyle bir tane kedim var. Ona da bir tane koca bulacağız. Evlendireceğiz. Çocuk yapsın. Arkadaşlar. Ee, arkadaşlar benim videomu, yani benim kanalımı izleyenler lütfen dağılsın. Şöyle bir Çınar Nehir diye bir tane YouTube kanalı var. O, onu takip eder misin diye takip etsin beni. Edin. Benim YouTube kanalıma kimse takip etmiyor ya benim YouTube kanalıma. Arkadaşlar bakın biraz önceki hangisi güzel videosu çektim. Bundan çıkan bir tane hediye. Böyle bir tane hediye. Bunun içinden çıktı. Arkadaşlar bir saniye nerede çek? Aa gitti. Arkadaşlar. Şuradaki aa dur. Evet arkadaşlar şimdi topluyorum. Burayı koyuyorum buraya. Arkadaşlar dur göstereyim nereye koyuyorum. Buraya koyuyorum. Ne yapıyorum ya? Heh. Arkadaşlar biraz önceki videomu da beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Bu videomu da yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi yürüyoruz. Yürüyoruz, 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 yürüyoruz. Kedim de burada yatıyor. Arkadaşlar burası benim odam. Hepiniz bilirsiniz. Burada da işte ders çalışıyorum. Şöyle o oyuncaktan çıkan şeyi şöyle koyduk.
Arkadaşlar ev temizleyeceğim ilk zaman bir çok az bir zaman kaldığında size videoyu başlatacağım. Bakın arkadaşlar, şöyle bir tane kitap var. Şu kitabı, bu kitap Ümran, Ümran ne diyor? Ümran ya Ümran ya ay, aylık çocuk dergisi Ümraniye'ye hoş geldiniz. Ümraniye'ye hoş geldiniz diye bir tane kitap var. Bu kitabı alabilirsiniz. Çok güzel arkadaşlar. İçinde içinde şöyle şeyler var. Ça çağ açıp çağ açtıp neyse size göstereyim ben. Şöyle şimdi şöyle şeyler var. Bak, bakın şöyle arkadaşlar. Mesela ben size bazı, bazılarını söyleyeyim. Nelere? Macera başlasın var. Bilim haberleri var. Hayatın enleri coğrafya var. Bulmacalar var. Eğlenceli sınıf var. Zaman şarkısı var. Havay Hayvanistan var. Sadece çocuklar yapabilecekleri şeyler var. Lugat var. Ben bunu yerim fındık var. Her işin usul, ustası Ali var. Bilim tarihi var. Domates, biber, patlıcan var. Önce, önce, önceliklerin öyküsü var. Merhaba Bulut var. Eve etkinlik var. Ben de yazabilir, yazabilir miyim var. Ümraniye gazetesi var. Arkadaşlar şu okuduklarımdan hangisini okumamı, size okumamı istiyorsanız yorumlara yazıp en en çok yorum gel, yoruma gel, yorum gelen şeyi o size okuyacağım. Bulma, bu arada bulmaca bulmaca okuma değil. Bulmaca bildiğiniz çözdüğünüz şey işte. Bir de bir de çağ açıp çağ kapatan M Mabet Mabet var. Ayasofya var. Arkadaşlar mesela size buradan bir tane bir şey okuyayım arkadaşlar. Mesela Merhaba Bulut var. otuzuncu sayfada Merhaba Bulut. Şöyle Merhaba Bulut. Nerede otuzuncu sayfada? otuzuncu sayfaya hemen gireyim.
Şöyle. Merhaba Bulut. Parmağımla çizerim seni. Hayalimle boyarım. Bak işte oluverdim bir kedi. Sonra kuyruğundan çizdim bir gemi. Haydi oynayalım dersen olmasın bir tahterevalli. Altta bir tane bir şey var arkadaşlar. Yazı var. Merhaba Bulut'la ilgili. Haydi sen de uzat parmağını göğe, başla çiz, çizmeyi bulut defterine. Yani bulutu şöyle şöyle şekilde şöyle aşağıdaki beyaz şeyleri çiz, şöyle aşağıdaki beyaz şeyler gibi şeyler çizebilirsiniz diyor. Bir tane de herhangi bir kalemle. Arkadaşlar. Kendimi gö- görmek istiyorsanız burada uzanıyor. Böyle uzanıyor aslan kedi par kız parçası. Ay ben bunu yerim, ben bunu yerim, ben bunu yerim, ben bunu yerim. Ben bunun kedi gibi hayatımda görmedim ya. Şunun uzanışa bakar mısınız ya? Neyse. Neyse hadi bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.